Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size Instagram'da hesabınızı nasıl bu kadar büyütebilirsiniz onu anlatacağım. Şimdi bundan önce bir sürü siteyi tanıttım, işte gösterdim falan filan. Ee, ama buradaki servislerin çoğu genelde arkadaşlar hani yavaştı. Videoda beni bile bekleten servisleri vardı. Ee, bugün size bir tane site tanıtacağım. Servisleri yani çoğu servisi anlık atıyor. Hani hiç bekletmiyor. Dakikada bin iki bin tane atan servisleri de var. Ee, neyse vakit kaybetmeden şimdi açıklamadan sitemize gelin arkadaşlar. Şöyle ben de açayım. C M M apps nokta com. Şimdi geldiğinizde siz hani linke tıkladığınızda size böyle bir ekran atacak. Burada giriş yap ve kayıt ol var. Arkadaşlar giriş yapa kesinlikle sizin Instagram bilgileriniz istenmiyor. Hani oraya girmenize gerek yok. Hani giriş yapa o bilgileri girmenize gerek yok. Ee, neyin bilgileri isteniyor? Bu siteye kayıt olduğunuzda açtığınız hesabın bilgileri isteniyor. Şöyle bakın gelelim. Kayıt ola bastığınızda bakın kullanıcı adı ve şifre yazmanızı istiyor. Hani hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesabınızı oluşturduktan sonra şöyle giriş yap bölümüne tekrardan gelelim. Şöyle bizi sayfaya atsın. Giriş yapa basıyoruz. Burada benim hesabım var zaten. Giriş yapa basıyorum arkadaşlar. Geldiğinizde böyle bir sayfaya atıyor. Arkadaşlar ilk önce nasıl bakiye yükleyebilirsiniz onu bir göstereyim. Şu şekilde bakın Papara var ve garanti var arkadaşlar. Onun dışında Shopier da var. Bu Shopier ne anlama geliyor? Ee, siz Trendyol'da veya Çiçek Sepeti'nde nasıl hani sanal kartınızla alışveriş yapıyorsanız burada da yapabilirsiniz. Shopier tamamen hani güvenilir bir e, firma. Burada da onun eklentisini kullanıyorlar. Ee, eğer istemiyorsanız da hani işte şuradan e, garantiyle Papara var arkadaşlar. Onları da gönderebilirsiniz. Ayrıyeten bu Shopier'dan e, sanal kartınızla, Papara sanal kartla, işte İninal sanal, sanal kartla, sonra işte Tosla falan, Tosla'da sanal kart var mı bilmiyorum. Varsa onunla da yapabiliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar burayı zaten hani e, yaparsınız, çok da karmaşık değil. Şimdi ben size burada hangi servisler kaliteli hangileri değil. İşte aslında kalitesiz olan servis yok da hızı biraz düşük olan servis var. Onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şurada e, yeni kategori yazıyor bakın. E, yeni Instagram kaliteli takipçiler tarzında. E, sistemin burada en başa sabitlediği servisler her zaman e, onların en hızlı servisleridir arkadaşlar. Şöyle bakın buna bastığınızda şöyle şu aşağıda bir sürü e, hızlı takipçi var arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Ben size burada ilk önce hani Türk takipçi nasıl atabilirsiniz onu göstereceğim. Şurada Instagram Türk takipçi kategorisi var. Basıyoruz ve burada servisler değişti bakın. Şimdi geldiğinizde burada en üstte yüzde elli Türk takipçi var. Bu dört lira. Onun altında da yüzde elli var. Bunların niye fiyatı aynı ve iki tane farklı servis diye soracak olursanız burada maksimum on bin tane kullanıcı varmış. Burada maksimum kırk bin tane. Ama bin tane fiyatı ikisinin de dörder lira.
Şimdi burada alta iniyoruz yavaş yavaş. Bakın yüzde yüz Türkiye geldi. Burada da yüzde yüz Türk var. Onun altında da yüzde yüz Türk var. Şimdi şurada on beş lira on kuruş olan bir yüzde yüz Türk var arkadaşlar. Bu birazcık hani yüzde doksan beşe kayabiliyor. Onun için zaten şurada diğer yüzde yüz Türklerden fiyatı ucuz. Hani, e, nasıl desem, arada böyle ufak birkaç tane yabancı hesap gelebiliyor. Onun altındaki servis var arkadaşlar. Onda hani hem hızlı geliyor hem de yabancı takipçi gelme olasılığı çok az. Hani bin tane de maksimum on tane geliyor. Onu da zaten çıkarırsınız. Ee, onun altında da on sekiz lira olan var arkadaşlar. Burada sıfır yabancı. Çünkü reklam datası diyor. Hani tamamı Türk aktif veya işte aktif olmayan kullanıcılar karışık. Onun altında kadın takipçi var arkadaşlar. Ee, on dokuz liraymış bin tanesi. Ee, bayan ağırlıklı yazıyor. Yani kadın ağırlıklı şöyle yüzde doksanı kadın, işte yüzde onu erkek gelebilir tarzında. O şekilde. Ee, onun altında yedi gün garantili, bakın yedi gün boyunca takipçinizde herhangi bir düşme falan filan olursa, e, garanti veriyorlar. İşte yedi gün, on beş gün böyle garantili servisler var. Şimdi benim size tavsiyem, eğer gerçekten Türk takipçi istiyorsanız şu on altı lira ve on sekiz lira olanı kullanabilirsiniz. on altı lira olan ideal. Ee, onun altındaki de zaten hani bir lira fark var. Ama yani yine de ben şu on altı lira olanı kullanmanızı öneriyorum. Şimdi buradan çıktık. Ee, bana ucuz takipçi göster diyeceksiniz. Şöyle bot takipçi var arkadaşlar ama, e, kesinlikle tavsiye etmiyor site. Site de tavsiye etmiyor, ben de tavsiye etmiyorum. Bakın şu şekilde iki buçuk liraya, üç buçuk lira takipçiler var. Ama yani çok yavaş da gelebiliyor, hızlı da gelebiliyor. Tamamen o zamanki servisin yoğunluğuna bağlı. Şöyle aşağıda da zaten hani, e, duyurular falan var. Oradan da onları kontrol edebilirsiniz. Şimdi böyle aşağı iniyorum. Organik takipçi falan filan böyle bir sürü kategori var ve ayrıyeten beğeni de var arkadaşlar. Şimdi burada, e, gerçek takipçi kategorimiz var. Burada yabancı ve Türk takipçi karışık, yani karışık yazıyor bakın hatta hepsinde. Şöyle Instagram karışık takipçi falan. E, bunları da alabilirsiniz arkadaşlar ama dediğim gibi kalitesi Türk takipçiye göre birazcık düşük. Şimdi ben, e, size burada, e, sitenin önerdiği servislerden bir taneyi videoda gönderdiğimi göstereceğim. E, burada seçiyoruz en baştaki kategoriyi. bin seksen iki I D'li servis, siz de videodan sonra isterseniz kullanabilirsiniz. Basıyorum. Link yerine arkadaşlar kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Çünkü, e, burada link yazarsanız birazcık yavaş gelebiliyor. Ben şu şekilde kullanıcı adımı buraya yazıyorum. Çünkü diğer öneriler çıkmasın diye. E, yapıştırıyorum. Tamamdır. Miktarı arkadaşlar kaç takipçimiz var bakalım. elli iki bin beş yüz takipçimiz var. beş yüz tane girelim. Çok fazla girmemize gerek yok. Hatta, e, size dakikada bin tane geldiğini göstermek için şöyle hatta başında da yazıyor. Dakikada bin tane atar yazıyor. bin tane girelim arkadaşlar. Videoda da hem bin tane geldiğini görmüş olun. Şöyle beş lira altmış kuruş yapıyor. Sipariş vere basıyorum.
Sayfa yeniliyor şu an, üstte bekliyor. Siparişiniz alındı diyor arkadaşlar. Şimdi geliyorum şöyle şurada e, hareketler bölümüne bir sayfayı yenileyelim arkadaşlar. Şimdi birazdan gelmeye başlayacak. Gelmeye başladığı zaman e, dakikada bin tane şekilde göndereceğini e, yazıyor sitede. Tabi yoğunluğa bağlı olarak bu değişebilir. Hani işte iki dakika, üç dakika, işte beş dakika da sürebilir. Ama yani sitede öyle yazıyorsa demek ki bu servis hızlıdır arkadaşlar. Şimdi ben durduruyorum. Videoda e, çok zaman kaybetmemek için gelmeye başladığı zaman tekrardan devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi gelmeye başladı takipçimiz. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Şu an Instagram güncellemesinden dolayı servislerde bir yavaşlık var arkadaşlar. Ee, ama gelmeye başladı, yani yavaş aktaracakmış. Ben siteye sordum. Ee, hatta Google Play'e bakarsanız Instagram'ın sürümünde bir değişiklik var. Hani yeni sürümde gelenler tarzında e, güncellemede gelenler yazar. Bu takipçi olayını da etkiliyor maalesef. E, ufaktan yavaş gelecekmiş. O servisi de yenileyeceklermiş. Hatta üstüne fazladan da hani e, bakiye de eklediler hani takipçi atmam için. Ben bin tane daha girdim. E, videonun sonunda zaten onu da görürsünüz. Bakın şu şekilde gelmeye devam ediyor. Şimdi ben videoyu burada keseceğim arkadaşlar. Siz videonun kapak fotoğrafında zaten bu sayıyı e, elli üç bin beş yüz, elli dört bin beş yüz şeklinde görürsünüz. Hani artmış şekilde. Ee, video buraya kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Site hakkında herhangi bir sorununuz olursa siteye destek talebi de oluşturabilirsiniz. Bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Açıklamada WhatsApp grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz. Herhangi bir sorunda ilgilenirim yani. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.